Herkese merhaba. Davranış problemleri ve müdahale yöntemlerinden konuştuğumuz video serimizde bu hafta mola yöntemini konuşacağız. Mola yöntemi kısaca çocuğun uygun olmayan davranışlarının hemen ardından belirli bir zaman dilimi için pekiştireç kaynaklarından uzaklaştırılması olarak tanımlanabilir. Ana sınıfında etkinlik yaparken sınıf arkadaşlarına uygun olmayan davranışlar sergileyen Ahmet'i, öğretmeni bir süre alıp yapılan etkinlikten uzaklaştırıp sınıf içerisinde mola vermesi bu yönteme örnek olarak gösterilebilir. Tabii burada oldukça önemli bir nokta var. Diğer yöntemlerde olduğu gibi bu yöntemde de Ahmet'in yani çocuğun olumsuz davranışı neden yaptığını bilmemiz gerekir. Daha önce de söylediğim gibi her problem davranışın bir nedeni vardır. Eğer çocuk problem davranışı etkinlikten uzaklaşmak, kaba tabirle dersten kaytarmak için yapıyorsa mola yöntemini kullanmamalısınız. Çünkü o zaman uygulanan bu mola çocuğun dersten uzaklaşmasını daha da kolaylaştıracak ve ödül yerine geçecektir. Böylece azaltmayı hedeflediğiniz problem davranış ne olacak? Tabii ki daha da artacaktır. Bazı kaynaklarda mola yönteminin uygulanması sırasında çocuğun yapılan etkinliği görmemesi gerektiği, hatta sınıftan veya bulunduğu ortamdan uzaklaştırılması gerektiği yazsa da ben bu tür mola uygulamalarının hem etik hem de işlevsel açıdan doğru olmadığını düşünüyorum. Çocuğu sınıftan çıkarmak yerine bulunduğu sınıf içerisinde gerekli düzenlemeleri yapmak ve bu düzenlemelerden sonra mola yöntemini uygulamak daha etkili sonuçlar doğurmaktadır. Mola uygulamasında yine diğer yöntemlerde olduğu gibi dikkat edilmesi gereken noktalar bulunmaktadır. Bunlara da biraz değinmek gerekirse, öncelikle mola uygulaması diğer yöntemlerde olduğu gibi olumlu pekiştirme ile birlikte kullanılmalıdır. Çocuk bulunduğu ortamı veya yaptığı etkinlikleri mola alanından daha cazip bulmalıdır. Yani mola alanının çocuk için pekiştirici olmamasına dikkat edilmelidir. Uygulayıcı mola yöntemini zor davranışlar sergileyen çocukları uzaklaştırmak için bir yöntem olarak kullanıp suistimal etmemelidir. Mola sürecini gereğinden fazla uzatmamalı, çocuğu eğitim ortamından gereğinden fazla uzaklaştırmanın çocuğun akademik ve sosyal gelişimini olumsuz etkileyeceğini unutmamalıdır. Mola, problem davranışların azaltılmasında etkili bir yöntem olsa da özellikle kendi başına olmaktan hoşlanan çocuklarda kullanılmamalıdır. Mola yöntemi sözünü ettiğim önemli noktalar dikkate alınarak sistematik bir şekilde uygulandığında özellikle saldırganlık gibi zarar verme davranışlarında oldukça etkili sonuçlar verebilmektedir. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.